Her şey hazırdı. Belgelerim eksiksizdi. Ama vize reddedildi. Peki neden? En yaygın nedenlerden biri, gelir belirsizliği. Banka hesabında para olabilir ama düzenli gelir görünmüyorsa, konsolosluk bunu riskli görür. Veya banka hesabına son anda yatırılan yüklü miktar para, reddin sebebi olmuş olabilir. İkinci neden, zayıf seyahat planı. Sadece otel ve uçak rezervasyonu yeterli değil. Gerçekçi bir rota ve seyahat amacı sunmalısın. Bir diğer sebep ise eksik veya çelişkili belgeler. İş yerinden alınan izin yazısı, maaş bordrosu ya da S G K dökümü eksik olabilir. Bazen belgelerdeki bilgiler birbirini tutmazsa da ret gelir. Tüm bu hatalar önlenebilir. Doğru başvuru stratejisi ve profesyonel destekle vize alma ihtimalin çok daha yüksek. Biz Jet Vize Danışmanlık olarak tüm evraklarını kontrol ediyor. Süreci senin için eksiksiz hazırlıyoruz. Vize almak ve hayallerine adım atmak için bize ulaş.